Arkadaşlar bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Şöyle. Açılıyor. Hadi açıl. Tamam. Şimdi devam. Arkadaşlar geliyorsunuz şuradan istediğiniz bir eşyayı alıyoruz. Alalım ya da şunu da alalım, garantiye alalım kendimizi. Sonra kırmızı anahtarı bulmamız lazım. Bak buraya çıkıyoruz. Ama neighbor asla gelmesin. Hello Neighbor'a ben artık neighbor diyeceğim. Yeni bir isim buldum. Şimdi buradan tam şuraya atlıyorsunuz diyeceğim de ben atlayamadım. Atlama kısmı benim için bebek oyunu. Hop, bak bak atladım. Şimdi şuraya da atlayayım mı? Çok değil. Hello Neighbor buraya gelemez. Kapı var. Burayı kırmanız lazım. Cam kırılmıyor ama. Cam kırılabilir, değil mi? Her oyuncu bunu yapıyor. Ben bir türlü yapamıyorum. Şöyle atalım. Gitmiyor ha. Bak. Gittiğimizde şuradan atalım. Bak gitmiyor, kırılmıyor da. Abicim ya. Ben bunu çözemeyeceğim. Hiçbir şey kırmıyor camlarını Hello Neighbor'dan. Yorumlarda yazsınlar, bir şey yanlış mı yapıyorum? Yanlış değil mi? Camlar kırılmıyor artık asla. Sizi garanti almak için çöp poşeti bile aldım. Çöp poşeti herhalde içinde camlar olduğu için. Hele orada, hele orada, hele orada. Hele orada, hele orada. Hele orada, hele orada. Kaç, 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 kaç. Hele orada. Tamam. Hele orada, kaç. Hello evine girsin. Bak camı kırmış evini. Nasıl yapmış ki?
Hele orada. Neighbor, <laughs> neighbor diyecek. Devam. Ya çok zor çıkmak. Tamam. Aranızda buraya çıkmış var mıdır acaba? Yoktur, yoktur değil mi? Şuraya zıplayacağız. Tamam mı? Camı kırıyorlar. Şuraya geçiyorlar falan. Atıyorlar, cam kırılıyor. Atamıyorum ben. Bak. Gerçekten atamıyorum. Al, en kenara geçtim. Atıyorum. Gitmiyor. Bir şey ona geliyor. Burada kırmazsa bozuk cam var demek. Atalım. Abi kırdı, kırdı. Şimdi ne çekiyoruz? Gizli. Şimdi buraya girin. Şurada bir yerde anahtar olacak. Şunu alın. Tamam, bu anahtar. Tamam, okey. Şuradaki anahtarı da alınız. Ay dakika, şunu yanlışlıkla fırlattım ha. Diğer eline tut. Şunu da al. Tamam, ikisini de aldım. Şimdi şu kapıyı açabilmemiz lazım. Bu mu açıyor bakalım? Neighbor buraya gitmiş. Gelemez. Şimdi açıl. Bu mu açıyor? Hangisi açıyor? Kapı yoksa bizim elimizle mi açılıyor?
Ya neighbor eşyamızdı. Neighbor buraya asla gelemez. Kapı açılsana. Buradan evet şunu çekeyim mi çekmeyeyim. Bizim akal. Sok. Bakalım. Olmuyor, olmuyor, olmuyor işte. Al sok. Oraya geçmemiz lazım. Buradan gitmiyoruz. Bizim oraya geçmemiz lazım. Alalım şunu. Al. Bu açabiliyor. Açmıyor ama. Koy koy açmıyor. Neighbor gelemez. Bana uyarı verme. Bu bunu mu açıyoruz? Gerçekten bu bunu açıyor. Kapıyı açalım. Çıkabileceğiz. Çıkalım. Gitme vakti. Arabanın kilidini açacağız şimdi. Hop hop. Neighbor geldi, neighbor. Neighbor. Of. Of puf. Açtık, şunu alıyoruz. Ben bunları yalnız arkadaşlarımdan öğrendim. Küçük evin arkasına gitmemiz lazım. Bak bu mesela metalleri çekiyor. Şöyle. Bak. Şimdi bizim şunu mu çekmemiz lazım? Hayır, şunu herhalde. Şurada bir şey yapıyor da bizim arkadaş. Bu yorumlara yazsınlar Hello Neighbor bu bilenler. Buraya gireceğiz, tamam mı? Bakın burada kırmızı anahtar. Şu kapıyı çekebilir miyiz? Aa, burada anahtar kilidi mi var? Yokmuş, bir şey var. Bak kırmızı anahtar tam burada. Arkadaş bizim arkadaş bak böyle bir şey yapıyor. Sonra birden buraya giriyor. Bir kutu alalım.
Tamam. Kutuyu şuraya fırlatalım. Neighbor, neighbor, neighbor ya. Of, of, of. Neighbor. Bir daha. Hello Neighbor artık bizde yok. Hello Neighbor diye bir şey yok. Kutuyu almış mı? Almamış, tamam. Almışsa iş başa geçti. Fırlat. Şimdi deneyeceğim. Bak tam şurada kırmızı anahtar olması. Çek. Bir kutu alalım. Tamam. Atalım şuraya. Üstüne neden geçmedi? Şunu da atalım. Üstüne çıkalım. Çıkalım. Çıktım. Neden indim? Almak istemedim ki ben. Al şunu. Şöyle koy. Üstüne çıkacağız. Çekelim falan. Yıkıldı mı? Bizim arkadaş buraya bir yerden giriyor. İçeride kapı mı var? Of, iş başa düştü. Kesin şuradan girip. Buraya bir anahtar lazım. Evet, buraya bir anahtar lazım. İş başa düştü Tarzan. Tam oraya bir anahtar oturuyor. Tamam mı arkadaşlar? Sonra birden kapı açılacak oradaki. Oraya anahtar. Neighbor nasıl geldi o? Abicik Neighbor gelemez. Neighbor orada. Neighbor beni görecek. Neighbor beni görecek. Şurada mıydı? Domates atıldım. Tamam mı? Yine domates attı. Bak orada. Gelme neighbor bir de. Domatesin içindeyim.
Şöyle. Neighbor. Biz burada bekleyelim 2 saniyelik, eve girelim.
Midem bulanıyor.
Video çekiyor.
Tabii daha bir şey yapma.
Video.
Heh.
Video. Tamam. Neighbor dönüyor. Tamam.
Halsiz.
Bir dakika, yanlış atladık.
Tansiyonun düşmüştür.
Herhalde boğazım da kötü. Tam hissedemiyorum da. Çok halsiz.
Cam yeniden mi olmuş? Gerçek. Denmiş. Camı kıran çöp poşetiydi.
Ha?
Çöp poşetiydi. Kaç kaç kaç. Abicik. Nasıl? İşte. <laughs> Bakın. Bir anahtar var beyaz böyle. Onu çekiyoruz, birden kapı açılıyor. Çöp poşetini geri alalım. Neighbor ya. Bu bölümde çok ölmüş diyebiliriz. Bakın, bir beyaz anahtarı almamız lazım bizim. Beyaz anahtarda bir kapı olacak. Neighbor nasıl geldi? Bahçesini kovala. İlerleyemedim. Ha tamam. Oraya mı gidiyor? Oraya gitme, oraya gitme. Gelelim. Asla bizi bulamaz. Hop. Atladım.
Yani benim şeyim yok biliyorum ama
Neighbor buraya gelemez. Neighbor buraya asla da asla gelemez. Geliniz.
ne kahvaltı yapıyorum ne akşam yemeği, günde 15 saat yol sürüyorsun ya.
Ondan sonra.
Susamam ama bıktım artık bu şeyden ya. Benimle ilgili bir şey yaptığında çok kötü oluyorsun. Hayır yani normal hayatına devam edebiliyorsun belki ama yolcu işte yolcu ben öğle yemeği yemiyorum, ben Adana kebap yemem, bilmem ne yemem. Bu Allah işte doktora git o zaman kendi başına.
Ama biraz o Allah o canı vermiş.
Arkadaşlar, sonraki bölümde o beyaz anahtarı alacağız ve kırmızı anahtara ulaşıp sonraki yere gideceğiz. Videomuz burada bitti. Beğendiysen abone ol ve like at.